Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Uğur Böceği ve Kara Kedi oyunu oynayacağız. Gerçekten çok sevdiğim bir oyun bu oyun. Ben Marinette karakterini seçtim oynamak için. Siz isterseniz başka karakterler de seçebilirsiniz. Evet, başladık. Bu türlü yerlerde her zaman akımı alıyor. Bakalım bu sefer olacak mı? Karşıda bir mıknatıs var. Hayır, akıma yok bu sefer. Ama olsaydı çok iyi olurdu. Çoğu zaman oluyordu yani, genelde oluyordu. İyi gidiyoruz şimdilik. Evet, dönüştük arkadaşlar. Şu anda biz Uğur Böceği olduk. Çünkü Tiki'ye kurabiye yedirttik. O yüzden şu anda Uğur Böceği olduk biz. Kazanmama çok az kaldı arkadaşlar. Evet. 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 Evet arkadaşlar, bu bölümü geçtik. Reklam geldi. Evet. Şimdi diğer bölüme geçelim. Şimdi 29. bölümdeyiz arkadaşlar. Bu bölümü geçtikten sonra videoyu bitireceğim. Şanslı tılsım almam gerekiyor. İşte burada bir tane daha var. Bir tane daha. İşte yoyo. Yoyo böyle her şeyi, önümüzdeki bütün engelleri yok ediyor. Böylece önümüzde hiçbir engel olmadan geçebiliyoruz. Kalkanımızı da kullandık. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Tekrar bir koruma aldık. Evet.
İşte önde bir Akuma var. Evet, Akuma'mızı da aldık. Harika gidiyoruz şu anda. Arkadaşlar kaybettim. Siz hangi bölümdesiniz? Yorumlara yazın. Yine reklam geldi. Evet arkadaşlar, siz hangi bölümdeyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Oyunu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu türlü videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız da beğenip abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.